18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'nin, Çanakkale Destanı'nın yazılmış olduğu günün sene devriyesi. Bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükran ile anıyoruz. Yüce Mevlamız vatanı uğrunda Allah rızası için canı feda edenlere وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah yolunda öldürülenlere sizler ölüler demeyin diyor Cenab-ı Hak. Evet, onlar bizlere canlarıyla kanlarıyla bu vatanı emanet ettiler. Bugün gençlere, bugün bizler için bizlere Mehmet Akif Ersoy'un diliyle mesajımız şudur. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bütün şehitlerimize ve gazilerimize de mesajımız yine Mehmet Akif Ersoy'un diliyle olsun. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.